Esir aldım. Çalmadı yine telefon. Beni biraz anlasana. Ölürüm aşkına ya. Çalmadı yine telefonlar. Alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancın var. Gel etme nazlı güneş. Sarıl bana. Yaş dedi Başakşehir'den. Bu kızın adı Rabia. Bu kızın adı Rabia. Gelmiş uzak bir şehirden, Başakşehir'den. Dedim ki ne seviyorsun? Aynen şöyle yaptı o yaşıyla. Kardeşim. Dedim ki bu yaşta bu nasıl evlilik? Dedim ki bu yaşta bu nasıl jargon?
Evet, tabii böyle bir istek var iken geri çevirmem doğru olmazdı. Sevgili Serkan kardeşim benim dostum. Hatta diyabet konusunda falan sohbet ederken işte çocuğunu Uludağ'a götüreceğini söylemişti. Ben dedim ki ne zaman? İşte şu gün dedi, Cuma günü. Dedim ki Serkan'cığım gelirim. Orada madem başka çocuklar var. <laughs> Ve geldim. Biraz böyle dünden kalan bir yorgunluk görünüyor bende ama şarkılara başlayınca yorgunluk gider. Onun için buradaki çocuklarımızla olmak her zaman beni mutlu ediyor. Onların yanında olmak Haluk abi olarak mutlu ediyor.
Ben Doktor Şükrü Hatun, Koç Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesiyim. Aynı zamanda diyabet çocukların doktoruyum. Bugün de burada Arkadaşım Diyabet Aile Kampı için bulunuyoruz. Arkadaşım Diyabet Aile Kampı 2018'den beri Uludağ'da yaptığımız bir kamp. Temel özelliği tip 1 diyabetli çocuk, anne, baba, diyabetli olmayan kardeşleri ve daha diğer yakınlarının katılabildiği bir kamp olması. Cuma, pazar 3 günlük bir kamp. Çok etkili eğitim bakımından özellikle. Türkiye'nin her yerinden ailelerin katıldığı bir kamp. Şu anda burada 43 aile, 150 tane çocuk ve erişkinle beraberiz. 20 kişilik de kamp ekibimiz var. Çok güzel başladık bugün.
Temel konuları anlattığımız toplantılarla başladık. Onun dışında anne babalar kendi duygularını ve görüşlerini, deneyimlerini anlattılar. Biraz önce de birçok aile grup çalışmalarına katıldılar ve oradan şimdi burada toplantı alanına geldik. Ya bizim için çok sürpriz oldu. Bir tip 1 diyabeti çocuk ailesinin yakını arkadaşları Haluk Levent. Biz onu zaten çocuk dostu bir sanatçı olarak biliyoruz. Bugün açılış konserinde çocukları eğlendirecek. Onun dışında aslında Haluk Levent'le biz Türkiye'de sensörler konusunda da bir proje yapmak istiyoruz, onu söyleyelim. Tip 1 diyabet tedavisinde insülin hayati bir öneme sahip ama insülin kadar glikozun sürekli izlenmesi de önemli. Günümüzde parmaktan ölçüm yerine deri altındaki sensörlerle glikozu izleyebiliyoruz. Ama ne yazık ki Türkiye'de Sosyal Güvenlik Kuruluşu sensörleri ödemiyor. O yüzden bununla ilgili kampanya yapıyoruz uzun zamandan beri. Haluk Levent'ten bu konuda destek isteyeceğiz. Sesimizi daha güçlü bir şekilde duyurmak istiyoruz. Tip 1 diyabetli çocuklar için yapılacak her türlü katkının çok büyük bir katkısı var. O yüzden bugünü çok güzel bir şekilde geçireceğimizi düşünüyoruz.
3 yıllık Hatice tip 1 diyabet tanısı olan Hatice Kübra'nın annesiyim. Biz son teknolojilerden de sayılan 780G yani otomatik insülin verme sistemlerinden kullanıyoruz. Diyabetimizin yükünü yarı yarıya azalttı diyebilirim. Bütün bunlardan tüm tip 1 diyabetli çocuklarımızın da faydalanmasını çok isterim. Bunun için de devlet yetkililerimizden bu konuyla alakadar olmalarını istiyorum.
Merhaba, ben Umut Kerem Yüksel. İstanbul'dan geldim. Kamp çok iyi geçiyor. Bütün diyabetlilerin kampa gelmesini istiyorum ve tavsiye ediyorum. Haluk Levent de gelecek. Onun için de çok sevinçliyim. Kamp çok güzel gidiyor. Çok iyi koçlar var.
Adım Duru. Narlı köyünden geliyorum. Ben tip 1 diyabetim. Tip 1 diyabette beta hücreleri çalışmamaya başlıyor. O yüzden de dışarıdan insülin alman gerekiyor. Ve kan şekerin daha hızlı düşüp yükselebiliyor. Yani daha dengesiz oluyor. Merhabalar, ben Ilgın Yurdakul. Tip 1 diyabetliyim. Şöyle benim bazı organlarım çalışmıyor. O yüzden tip 1 oldum. Öyle ve mesela arkadaşlarım normal bir insan olsa da benim tip 1 olmam bir şey değiştirmiyor. Onlar gibi insanım. Ama tip 1 diyabetli olmam hastalık değil. Tip 1 diyabet olunca arkadaşlarım acıktığında tatlı falan yiyor. Ama ben normal şeyler yiyorum. Daha sağlıklıyım. Bugün Haluk Levent gelecek. Onun konseri olduğu için çok mutluyum.
Merhaba, ben Emir Eren, kardeşim Mira Eren.
Kardeşim tip 1 diyabetli. Ben onu hep destekliyordum ve desteklemeye devam edeceğim. Bugün bir kampa geldik. Bu kampta bir sürü şeyler öğreneceğimize inanıyorum. Akşam da Haluk Levent gelecek ve onun geleceği için de mutluyum.
Merhaba, adım Şule, soyadım Karabudak. 8 yaşındayım. 6,5 yaşında tip 1 diyabet tanısı aldım. 8 yaşındayım. Haluk Levent'i çok seviyorum. Zaten o da Adanalı, ben de Adanalıyım. 8 yaşındayım. Adım Galip. Diyabet kampındayım. Pompayla hiçbir sıkıntım yok. Haluk Levent'i biz çağırdık. Ben arkadaşlarıma bütün buradaki sürpriz yaptım. Onlarla ben birlikte hem konser izleyeceğiz hem de oynayacağız.
Var bu kızların bu hayatta.